Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi U-Haul'dayız. Araba kiralayacağız ve yeni evimize taşınacağız. Evet Serkan.
Şu ilk, ilk arabayı yirmi fit olan nerede?
Elini sabit tut. Tamam. Şu araba.
Aynen. Şimdi anahtarı alacağız. Sadece ehliyet lazım. Başka ne lazım? Başka bir şey lazım değil.
Abla kısacası boş yapmayın, parayı ödeyin dedi.
Aynen öyle, sikerim sizi diyor.
Cihaz yapma katman oldu.
Onu çekme Oktay.
Arabayı kiraladık şu anda. Serkan, nerede anahtarlar?
Anahtar burada da nerede araba?
Hangi arabayı alacağız?
kırk dört seksen beş. Nerede bu araba Oktay?
Ne bileyim nerede Serkan?
Şunlardan biri olması lazım değil mi?
Good job for y'all, man.
Uh, thank you guys.
For a good price too, man.
We we can do that. You know, we don't. Yeah.
Oh, y'all got y'all got a whole crew.
Yeah.
<laughs> All right.
Yeah. Yeah. <laughs> Thank you guys.
So, man, appreciate it. Have a good one, man.
Thank you, you too. Bu abiler de işte burada bekliyorlar yardıma ihtiyacı olanlar.
Evet, şunlardan biri.
Gelip bunları hemen kapıyorlar günübirlik eleman gibi. Biz de hemen. Ne dedik Serkan?
Burada bizim yetimler var, aç bekliyor. Oktay. Kim acaba?
Dedik yardıma ihtiyacımız yok. Arkadaşlarımız var dedik. Bunlar on inçlik değil mi Serkan?
Ha?
Bunlar on inçlik arabalar.
Emin misin?
Evet aga.
Ne, nereye bakacağız?
Gittin kırk dolara yirmi inçlik araba kiraladın.
Yok.
Bak bak yaptığı hareketlere bak.
Pardon, pardon gençler. Bunlar ne yapıyorsun ama ha? Hello sir. Hi. Do you know where is this from?
Uh, it should be right out front right here.
From this side?
Yeah, look at the top right. two forty-four eighty-five. Look at the top right. It should be.
Top right where like?
Yeah, you see on the, the truck?
Ah, okay, okay.
The numbers are on the top.
Ah, okay.
Thank you.
Thank you sir. We are appreciated.
Aynen lan. Oktay.
Ya sen rezil ettin bizi Serkan. Sen plakaya bakıyordun değil mi?
Ha.
Arkadaşlar işte böyle İngilizce bilmeyince, cahil cahil dolaşınca böyle oluyor.
Ulan o diye numara Oktay. Aa.
Heh, karşıda duruyor.
Dur. Dur.
Heh.
seksen beş.
Koş lan koş, araba kiraladık. Lowest cost.
Oktay hadi gidelim.
Hadi bak sana dedim. Büyüğünü kiralamışsın Serkan.
En büyüğü değil Oktay.
Hayda. Daha ne kiralayacağım be?
Lan nereye gidiyoruz?
Sür kanyona gidiyoruz. Böyle mi kullanacaksın arabayı? Emniyet kemerimizi bağlayalım. Kalsın öyle ya.
Fakir misin lan?
Fuck yeah. House great.
Sen nereye gidiyorsun?
Ha?
Resim çekmiş sabahtan beri video diye.
<laughs> Yaparım ben arada öyle şeyler.
Müzik aç ama radyoyu açmayalım, şey olur.
Serkan bir İbrahim Tatlıses mi açsak, ne yapsak?
İbrahim Erkal. Canısı, canısı, ömrümün yarısı, ben senden ayrılamam. Aldım. Tırcılığa başlıyorum arkadaşlar. Haftalık dört bin dolar cebe atacağım.
Oyda.
Bundan sonra tırcı. Tırcınız.
Serkan yeşilin tadını aldı artık.
Serkan Ulus'a tırcılık yapacağım. Canısı.
<laughs>
Ben şimdi bu arabayı duvara nasıl çakmayayım? Bana bir onun şeyini söyler misiniz arkadaşlar?
Ayda yine videoyu çekmemiş ya.
Kimler kimlerle beraber?
Vayda.
Kimler kimlerle beraber? Buraya taşınıyoruz arkadaşlar. O değil, bir dakika. Tabii sen uyarmıyorsun hiç ha.
Serkan şoförsün sen. Uyanık olacaksın bu hayatta.
Tır mı kullanayım? Şuraya taşınıyoruz arkadaşlar. Canısı canısı. İbrahim Erkal.
Arkadaşlar bakın burada City Place yazıyor. Buraya taşındık. Serkan düzgün kullansana şu arabayı Serkan. O değil de senden iyi tırcı olur ha. Serkan'ın manitten mesaj gelmiş. Yakında evleniyor Serkan Hamidov.
Canısı.
Serkan evlilik işlemleri için de bir video patlatabiliriz aslında.
Para verirlerse patlatırız. Like atmıyorsunuz. Atmıyorum lan video falan. Aman. Size niye video çekiyorum lan ben?
Ha?
Çekmiyorum lan size video falan. Allah Allah ya.
Delirttiniz lan beni.
Birazdan ve bir, bir durak sonra döneceğiz. U-Haul da güzelmiş. Şundan bir tane alsam mı kendime acaba?
Harbi sağlam araba ya. Benim arabadan konforlu Serkan.
Torku yüksek ağam.
Bak tork falan diyor bak.
Ağam.
Ağam bizimle eğleniyor.
Ka Kani ağam nerede? Kani ağam.
Kani ağan şu anda şey yapıyor.
Horsepower'ı mı tartışıyorduk en son? Allah. Yoksa torku mu?
Serkan niye şeridi orta, ortalayarak gidiyor?
Döneceğiz şimdi ya.
Sen Türk müsün Serkan?
Buraya anca sığıyoruz la.
<laughs>
Araç büyük olduğunun dolayısıyla dönüşlerde geniş alman lazım. Geniş.
Bak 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 bak.
Geniş alacaksın, geniş.
<laughs> Tır döndürüyor sanki bak.
Araba büyük. Geniş alacaksın. Araç büyük beyler. Araç büyük.
Mevzu büyük beyler.
Araç büyük beyler.
Şu anda kaldığımız eve gidiyoruz. Çok az kaldı. Bir iki dakika sonra oradayız.
Canısı. Hadi gel Erzurum'a gel. Erzurum yaxşı güzel.
Bir Adana şarkısı mı patlasak?
Hadi gidelim Adana'ya sür.
Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Bunu benim kanala atmayacağız değil mi?
Ayda benim kanala atarız bunu.
Senin o, o bu şarkı kısmını keser atarız yani şeyde.
Ayıp ediyorsun ama Serkan. Bugün yeni eve taşınıyoruz. O yüzden araba kiraladık. Serkan şu anda geliyor. Bak bak nasıl da yahşi geliyor. Bir otostop çekeyim. Belki alır beni de. Abi buradan Bursa'ya gider mi abi?
İstanbul'a gider mi hemşerim İstanbul'a.
Abi beni müsait bir yerde bırakırsın o zaman.
Atla.
Geliyorum abi. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam yeğenim.
Abi benim Bursa'ya gitmem gerekiyordu abi.
Bursa çocuğu musun?
Her yerde... Evet abi. <laughs>
<laughs> O zaman bir göster bakayım.
Hayda. Bu da mı geyik? Tam kır gel. Gel gel gel.
Gel. Topla gel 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 gel. Gel abi gel abi gel abi. Gel abi. Tamam iyi böyle dur. Ağam İstanbul'dan geçer.
Geçer geçer.
Sen gel hele.
Ne?
He?
Ne?
Bu arabada benim arkadaşlar. Söyleme sayıp plakam da geldi. Özel yazdırdım plakam.
Ağam fena araba.
Wild Boy. Wild Boy Serkan.
Wild boy wild.
Wild Boy.
Bil. Yeni aldım arkadaşlar. Artık tırcınız.
Demek Audi'den sonra Ford'a düştün ha? Attan inip eşeğe bindin.
Pahalı arabadır ha arkadaşlar. Öyle almasına bakmayın. Ya bakalım.
Hadi taşınalım.
Kasayı açalım bir.
Eski evimizin garajı.
Gidelim gidelim gel gidelim.
Sen gelme Serkan. Ben gitmiyorum bir yere.
Kürdistan'a gel gidelim. Ne oluyor lan?
Oydo. Lan babanın arabasını lan kırdın paramparça ettin.
Full.
Biz boşu boşuna evde yaşıyoruz. Bunu karavana çevirip içinde yatacaksın.
Öztürk abi çağır gelsin baksın.
Öztürk ağam.
Ağam. Kapat lan. Yeter ağam. Ağam.
Öztürk ağam.
Hele ağam.
Eşyaları arabaya yüklüyoruz. Neredeyse bitti.
Canımız çıktı be. Şunu alacağız.
Bunları taşımak ölüm ya ölüm.
Gel hatta benim odaya göstereyim sana eski odamı.
Vay be. Gözümde canlanır koskoca mazi.
Daha yatak altı var, onu kaldıracağız.
Çırpınırdın Karadeniz. Ezgen sağ olsun yardıma geldi.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar beş milyon takipçili kanalımıza dur.
Abone olmayı, like atmayı, parmak atmayı, zili açmayı unutmayın.
As bayrakları as as.
As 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 Azeri Türk kardeşliği.
<laughs>
Evet.
Evet az kaldı.
Bitiyor Oktay.
Serkan'ın ayakkabıları pembe pembe.
Lila, lila sever. Lila sever.
Gel.
Yumuşak, biraz yumuşak bir arkadaş.
Burası çöpler, isteyen ayakkabı satıyoruz. Nike'lar bak. Kanka Nike olur mu sana yani? Dene bakayım. Oktay şunu alacağız. Salon boşalıyor.
Salon da boşaldı.
Ha, halıyı alın.
Christmas ağacımız.
Topla topla topla. Gel şunu gösterelim Oktay.
Mangalda mı götürüyorsun Serkan?
Mangal dışarıda.
Mangal o tarafa gitti.
Tamam.
Öztürk abi geldi galiba.
Şu hortum.
Olur.
Abi ya sana zahmet olmazsa arabayı çekebilir misin yandan?
Biraz geri.
Devam ediyoruz eşyaları taşımaya.
Şeyi, barbekü falan çıkartacağız da, koltuğu falan çıkartacağız da.
Tabii tabii olur. Araba işi yaptın mı?
Alamadım.
Evli adamsın, nasıl alamıyorsun ya?
Hadi aslanlarım benim, hadi taşıyın.
Kanka ne yapıyorsun?
Çalış çalış çalış.
Altına tutsaydın göster.
Pala pala yok.
Alamadım diyorum oğlum, dur bekle.
Evet tamam. Ya koy oraya. Hah aynen öyle.
Erkek erkek.
Erkek.
Ey yavrum benim. Aman.
Oy.
Evi yıktınız ya.
Dur kanka hafif. Hafif yanında sağlı sollu.
Ezgen bir senedir spora gidiyor. Arkadaş tek kolla bile kaldırabilir aslında bunu ama.
Kaslarıma su bastı.
Amına, amına asıtla.
Serkan, Serkan da Serkan da bastı amino asidi.
Kanka dikkat et.
Titriyor, titriyor. Büyük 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 dedesi Naim Süleymanoğlu'ydu.
Tırcı kası bu tırcı.
<laughs>
Ay. Oy. Oy.
Vallahi.
Müzik koyarsın ben orada.
Çocuklar izliyor ya.
Orayı bipleriz biz ya.
Çocuklara yapılıyor.
Sen böyle.
Arabayı yükledik.
Şeyler
Şimdi kapatıyoruz, gidiyoruz. Serkan kapat artık.
Haydi. Usta sür.
Yapmış adamlar ya. Tamam kaptan, devam et.
Sür. Kaptan. Evin anahtarını aldık mı?
Bende var.
Bende de var.
Devam et o zaman.
Kap kaptan.
Hop.
Sür kaptan.
Ya Allah.
Kaptan sür.
Hazır mıyız?
Devam et.
Kemerleri takın abi.
Benim kemer yok, ben ortacıyım.
Ya hocam manuel mi daha?
Senin kemer de varsa ama Serkan sen üstüne oturmuşsun Serkan.
Kanka el freni indirdin mi? Vay indirmiş ha. Şuraya çek, sarıyı çek kanka.
Niye oğlum?
Ha çek.
El freni çekik değil ki.
Ha.
Ha çek, helal lan.
Ya var ya.
Oğlum adam
Adam doğuştan tırcı ya.
Dikkat et. Oktay, e, Oktay'ın arabaya dikkat et.
Aman bak aman.
tanıdık ya. Sıkıntı olmaz.
Ne yazıyor plakada aga? Oradan görebiliyor musun?
Aynadan görürüz şimdi herhalde. Wild Boy.
Vay be.
Oy.
Vay.
Sen sen tehlikeli bir adamsın herhalde ha.
Fenayım başa belayım.
Bu çok çok yakıyor bu araba.
Yaksın baba ya.
Oo, yüz bin miydi lan araba?
Ha. Benim araba gibi. Baba yavaş ol baba. Hızlı girme.
Sen Vos Volkswagen'u kaça sattın? Şimdi Volkswagen'i?
Volkswagen mi? Şunu versene bir Oktay. Volkswagen'i şeye verdim.
Abla sağda durmuş. Yolun ortasında arabasını temizliyor.
Araba siliyor.
Böyle şeyler çok normal. Amerika'da yapılır, sağa çeker.
Abla ne yapıyorsun abla? Değişik.
Şey, hangi park yeri size yakın?
Kanka en arkadakine park edeceğim şeye. O simitçinin oradakine.
Kenwood. Ha, okey. Kenwood'dan geçiyoruz.
on beş millik aldık. on beş millik olursa
Niye? Zaten iki mil lan bizim. iki mil bile değil.
Hayır,
Bir buçuk, bir mil falan buradan orası.
bilmiyorum, biz on beş dakika aldık. Bak şimdi gösterelim Oktay'cım, gel.
Göster canım benim.
Mil başına yetmiş dokuz kuruş. on beş millik aldık. Yani on bir seksen beş dolar verdik.
Şimdi biz bir saniye birader on beş mile'ı geçersek ne olur?
Ekstra para charge.
Yine ekstra yetmiş dokuz kuruş da mil başına charge edecek.
Az gidersek ne olacak? Geri mi verecek?
Muhtemelen iade edecek karta.
İade ediyor karta.
Safe Move sigorta on dört dolar. Bu kimin arabadan Oktay?
Güzel.
Şu arabaya çekelim.
O biz.
Oo, seninkinin dişisi.
Benim yavrudan.
Audi A üç.
Arabayı otuz dokuz doksan beşe kiraladık. Toplam altmış beş seksen beş falan. Bakalım başka ne var? Bir de işte vergi mergi girmiş. Aha bak.
Kaç para toplamda?
dört e, toplam yetmiş bir yirmi iki. yetmiş bir yirmi dört dolar da devlete vermişiz.
Güzel. Az vermişiz.
Trump reise. Bu olay bu.
Helali hoş olsun.
Olay bu.
Devlet bize bakmıyor.
Geç baba, yol sende. Büyük arabalar yol. Bak adam tırcı ya, babası tırcı.
Baba mesleği ya. Adam nasıl sürüyor bak bak.
Baba mesleği bak. Bak bak tekerle falan sürüyor bak.
Bir eli cam da böyle.
Herhalde oğlum.
Adamın cugarası nerede cugarası?
Aha. Cuara.
Burada yok mu ara sigarayı içmeyiniz diye.
Geliyor arabalar arkadan gidiyorlar. Biraz büyük kanka.
Geç.
O yirmi fit.
Geçen dedim Vendi ya.
Bir de yirmi altılık var, aynı fiyat olan. Ama biz yirmilik aldık. Yeter. Freni de iyi.
Bomba gibi ya.
Ortası ama çok iyi değil. Biraz rahatsız hissediyorum.
Adam olana fazla bile Serkan, şimdi kurcalama fazla.
En sevmediğim iş. Ev taşıma.
Bak dayı nasıl yapıştırıyor.
Aa, onlar büyük arabayla ya. Bunlar korkmuyorlar ha.
Oğlum taşıdığı mal kendinin değil de ondan.
Şeyden ya, arabadan korkmuyorlar.
Kanka alışıyor ya. Büyük, uzun süre kullansan aynı arabaya alışıyor.
Değil mi?
Reis basarak geçti.
Ben ilk beni D H L'e işe başladığımda gittim işte abi. İlk gün training'de bindik arabaya falan gittik. Neyse üçüncü gün training bitti. Herifler gitti bana verdi direkt beni altıma. Abi hayatımda bir kere falan ben kullanmışımdır. O Nissan'ın şeyleri var, üç yüz ellileri var.
Aa, ben
Böyle büyük onlar da böyle şey yani karavan gibi. Lan böyle dönerken birader gidiyorum tır gibi açıktan alıyorum. Alışkın değilim arabaya ya.
Aa, geniş alacaksın.
Bir haftada falan alıştım. Bir hafta sonra ama var ya.
Bebek gibi.
Makaslar makaslar doksandan aşağı inmiyorsun highway'de.
Bak öyle.
Orada şey vardı bizde camda yazı yazıyorlardı iş yerinde işte şeyde kuralları ihlal ettiğinde arabanın içine sigara içersen, telefonla konuşursan. Ben de her daim listedeyim birader. Phone speed, phone speed. <laughs>
Karıyla konuşuyor.
E, evli barklı insanız.
Hızlı zamanları tabii.
Hanımla konuşuyoruz.
Adam evli. Oktay sen ne zaman evleniyorsun?
Türkiye'ye dönünce.
Ev alacaksın ama önce.
Tabii.
Evet.
Ev almaya kız vermiyorlar size şey, başlık şey.
Öyle.
Türkiye'de evden ne kadar oldu birader? Bir trilyon falan mı?
Öyle bir şeydir herhalde ya.
Öyle
<laughs>
Türkiye'de durumlar çok iyi.
bir öyle bir ev mi alacaksın sen? Hayır Oktay.
Tabii tabii.
Trilyonluk ev istiyor ya adama bak.
Oğlum sen otuz, otuz bin dolar bile biriktirsen cebine Türkiye'de bir ev alamıyorsun ha.
Burada parayı bulduk biz.
Alır alır.
Alırım ben, bulurum bir yolunu.
iki yüz iki yüz kırk milyar yapar.
iki yüz kırk milyar yapıyor. Yeşil yandı kanka, sen boş ver evi. Oktay alır. Oktay Muş'tan.
Şu anda eve geldik.
Ev nerede?
Buyurun beyler. İkinci, ikinci kapıdan.
yetmiş üç mü?
Evet, Unit yetmiş üç.
Evet beyler. Kalitenin tek adresi.
Bunların şeyi burada amına koyayım.
Aynen. Çok güvenli.
Biz buraya bir tane şey takacağız kanka. Kendimiz kilit takacağız.
Oo bak bomboş balkon var birader.
Tabii.
Tabii abi burası işte. Olay burada.
Burayı da bir oda.
<laughs>
Buraya da bir
<laughs> Kapat burayı biraz, balkonda yaşamak isteyene bir oda.
Öyle.
Oktay.
Salonda yatmış adamız.
<laughs>
Hemen böyle şuradan.
Serkan hadi çabuk ol.
Bir,
Şuradan bir anahtar.
Videodan önce hazırlan.
bir çocuğu işlettirelim ya.
İlk o
Anteniniz bile var oğlum.
Hayda.
işi ne olacak?
Baba ışık bile var ya.
Anton Hoca ne oluyor hocam?
Bir işe yaramıyor. Sadece var.
Valla bende çanak anten bile vardı birader. Bak herkes kamera koymuş ha.
Ya sen...
Oktay bu nasıl olur?
Ya Serkan sana kapıyı açmayı öğretemedim birader.
Hı. Kırma oğlum.
Sen, <laughs> Sen döndürdün mü?
<laughs> Kırma oğlum ya. Heh.
Ha.
Yeni boyanmış, yapışmış.
Oy. Oy. Kanka şey var, Fox da var ha.
Yeni evimiz böyle.
İyi, gayet güzel.
O nasıl var lan?
Bilmiyorum ama takalım belki çalışıyor mu?
Oğlum orası free yüz otuz kağıt, yüz kırk kağıt mı ne? Ya da aylık on dolar on dolar ödüyorsun ona.
Nasıl kanka?
Güzel kanka gayet.
Şekil şükür değil mi?
Biz bir hafta kaldık işte bu aynısında ya.
Şu, niye değiştirdiniz aga?
Oğlum sana.
He?
Niye değiştirdiniz sonra evi?
Kanka değiştirmedik. Bizim evi tadilatı aldılar. Bizim evi tadilatı alınca bize şey verdiler.
Bak burası tuvalet banyo.
Yerini mi verdiler?
Ee, o şey var ya, show, show house var ya.
Hı hı.
Show house'u verdiler, orada kaldık biz. Show house'ta kaldık. Bir hafta. Gayet güzel abi, yeterli.
Fazla bile. Good enough.
Bak burada aşağıda tuvalet yok ama değil mi?
Var var.
Oh.
Var mı?
Vay.
Ya.
Ayıp ediyorsun.
Ya on numara beş yıldız. Ben bir hemen ilk kullanayım, bir işleteyim.
Tabii. <laughs>
Aa. Oktay welcome welcome welcome. Üst, üst, üst katları göster sana zahmet Oktay'cığım.
Ama çıkarıyoruz ayakkabıları.
Şimdi gerek yok Oktay.
Çıkar aga.
Vela.
Eşyaların hepsini buraya yiyeceğiz. Sonra taşıyacağız yavaş yavaş.
Yani üste çıkarabilirsek çıkaralım. Yoksa yapalım mı?
Yok aga, yığalım. Diğer eşyaları da getiririz. Bu büyük oda benim olacak.
Tamam kapatalım arabayı arabayı da.
Bu büyük oda bana ait.
Oktay işte bu odada tek başına fış fış.
Kalacak.
Fış fış. Şu camdan fış fış millete.
Gelene fış fış, gidene fış fış.
Oğlum arabayı öyle açık bıraktınız, çalacaklar arabanın içindeki şeyleri.
Buradan izliyoruz çalanları. Oo, bunlar da komşularımız.
Oo komşu kızı güzelmiş.
<laughs> Terbiyesizleşme.
Komşu kızı güzeldir. Bizim oğlan güzeldir.
Dilo dilo yaylalar.
Oktay'ın odası arkadaşlar.
Tamam Serkan. Bu da küçük oda, Serkan'a verdim, acıdım. Burada kalsın.
Eyvallah. Bak Oktay'ın odası şurası arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten benim oda orası tabii.
<laughs> Ama güzel yer ha, yatarsın burada Oktay.
<laughs> Oo, var ya burada var ya.
Ama da ilk günden terliği çıkartıp geliyor.
Kanka senin oda hazır.
Sanki senin.
Sağ.
Rahat ol.
Birader çok iyi amına koyayım.
<laughs> Tam senlik var ya, yirmi dört saat yatarsın burada.
Harry Potter'ın merdiven altı odası gibi.
Ha orada ben.
Evet.
Söyleyeyim şey hakkınız var ha.
Serkan kapıyı kırdı. Buradan delik açacağım, Serkan odayı dinleyeceğim.
Bunlar şimdi bize kağıt verdiler ya kanka.
Çok iyi. Orayı yazdılar değil mi?
Biz yazacağız şimdi işte bugün.
Heh.
Bu ne ama?
Malları indirdik. Şimdi ikinci partiyi almaya gidiyoruz.
doksan beş nokta beş.
Ha?
Space var hemen burada. Çok güzel.
Sen ne biçim çekiyorsun ama böyle böyle.
Bizde böyle aga.
Onu, onu kaç ayarda çekiyor?
Altı.
dört K.
Oğlum bin seksen yirmi dört yirmi dört F P S çek bak telefondan çektiğim videoları.
Yok kanka, şaka yaptım.
YouTube'da en verimli sonuç oldu.
Arabayı park ettik. Eşyaları taşıdık. Geldik. Ama dükkan kapalı. O yüzden uygulamadan fotoğraf çekip yükledik.
Anahtar senin. Anahtar.
Şimdi anahtarı kutuya açacağız. Nerede lan anahtar?
Eğer, eğer e, dükkan kapalıysa arkadaşlar burada uhaul nokta com slash share'e gidiyorsunuz.
Hı hı.
Oradan Get Start'a tıklıyorsun en alttan, daha sonra oradaki instruction'ları izliyorsun. Arabanın içindeki odometer'ı çekiyorsun. Cleanance'ını çekiyorsun. Arka truck'ın şeyini çekiyorsun. Her şey bittikten sonra anahtarı
Anahtar nerede? Bizde değil. Anahtar sende mi?
o zaman kilitte.
Yok lan.
Anahtar bende. <laughs>
At bakayım.
Atıyorum. Tabii bunları
Aldınız değil mi her şeyinizi? Artık gitti. Almadıysanız da.
Aldık mı şimdi?
bilmiyorum ki.
Neyse.
Telefonum ha elimde. Güzel.
Tamam. O çıkmış lan buraya inşallah.
Araba da canavar ha.
Oktay'ın arabası işte. Yeni.
Bir sene sonraki arabam.
bin beş yüz Ram, Dodge Ram bin beş yüz oğlum. Canavar.
Fişek.
İşte. Hadi görüşürüz.
Gaza